Aha, acaba nedir nedir? Sabah kahvaltıda yenir. Gelin lan, gelin lan. Gel, hıt babam dedi.
Ne oldu?
<laughs> Abi Yuumi'ye tek at, Yuumi'ye tek at.
Lan abi bir Allah'ını seven.
Murat abi sana niye hiç kill kalmıyor?
La bir tane la bir tane la.
O ne ya? Murat abi on iki asist oldu.
Abi, abi oyun başına almışsın zaten.
Adam on üç asist oldu. Aha çaldım.
Abi Yuumi'yi kesersin abi. Abi kesersin oğlum be.
Vallahi çaldım. Voleyi de kurtardım.
Çıkalım ya, gelin çık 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 çık.
Aa, Sett oynuyor. Sett çok sinirli.
Set, set oyun istiyor abisi. <laughs>
Adama attığım damage'e bak. Oha, adam flash attı direkt.
Abi çıkın çıkın. Vallahi çıkın.
Abi basic atacağım.
Bir Atakan yapalım.
Ha, teslim oldular zaten.
İyi, çok güzel.